Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kodlama bilginiz olmadan nasıl bir dizi film uygulaması yapabileceğinizi göstereceğim. İki şeye ihtiyacınız var. İlk olarak bu site ve bir de uygulamaya ihtiyacınız var. O uygulamayı birazdan göstereceğim. İkisinin linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Başka herhangi bir sorunuz olursa aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi sitemiz bu. AppCreator 24. Şurada siz kırmızı butona basıp hesap açmanız gerekecek. Benim hesabım var. Siz bu kırmızı butondan hesabınızı kurarsınız. Ben hesabıma giriş yapıyorum. Bu arada sitenin dili İngilizce. Çeviriden Türkçe'ye çevirin. Ben direkt çevirdiğim için siz de İngilizce olarak görmeyin. Siz de çevirin. Bakın burada benim iki tane açtığım uygulamam var. Sizlere göstermek için açtım. Siz şu uygulama oluştur butonuna basacaksınız. Evet, uygulama ismini istiyor bizden. Uygulama oluşturduktan sonra bu ekran geliyor. İlk olarak uygulama ismi. Burada TürkFlix yapıyorum mesela bunu. Uygulama simgesi. Uygulamanın simgesini seçmeniz gerekiyor. Dosyalara geldim. Mesela ben herhangi bir simge indirdim. Siz kendiniz özel olarak da simge yapabilirsiniz. Şunu seçtim. Birinci dili Türkçe yaptım. Bu uygulama açıklaması çok önemli değil. Dizi, film, izle yapalım mesela. Sonraki dedim. Uygulamanın stilini seçin diyor. Burada renkleri seçebilirsiniz. Ben siyah seçiyorum. Sonraki diyorum. Burada hangi tür bir uygulama yapacaksınız diyor. Biz TV or Video App yapacağız. Yani video uygulaması. Evet, ona bastıktan sonra karşımıza burası çıkacak. Şurada başta Google yazın. Çok önemli değil. Burayı sileceğiz sonra. Google.com. Burayı kesin doldurun ama doldurmadan geçemiyorsunuz. Burası önemli değil. Sonraki yapın. Bu no kalsın. Sonraki yapın. Evet. Şimdi diyor ki uygulamanız tamamlandı. Uygulama yöneticisine gidin. Tüm şeyi buradan yapacağız artık. Bakın arkadaşlar. Şu sol taraftaki menüden her şeyi halledeceğiz. Genel bilgiye bastım. Ad ve simge. Buradan uygulama ismini değiştirebilirsiniz. Burada uygulamanın logosunu değiştirebilirsiniz. Uygulama simgesini. Burada bildirim simgesini değiştirebilirsiniz. Burada izinler var mesela. Bu izinleri isteyebilirsiniz. Sonrasında kayıt ede bastıktan sonra kaydolacak burası. Buradaki şeyleri, bilgileri değiştirdiğinizde uygulamanın tekrar indirilmesi gerekecek. Ona göre dikkat edin arkadaşlar. Alttaki genel bölümüne tıklıyorum. Burada mesela uygulamanıza erişim getirebilirsiniz. Erişim türünü kayıtlı olarak girebilirler mesela. Google hesaplarıyla girmeleri gerekebilir. Eğer ki maç yayınları falan yapacaksınız, bunu aktif etmenizi öneririm.
Buradan izinleri verebilirsiniz. Şu hatta gizlilik politikanızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu anlık gerek yok. Ben bunun ikisini de kaldırıyorum. Görünmesin hiçbir yerde. Ama Google Play'de yayınlayacaksanız bu gerekli. Paylaşmak bölümü var. Mesela birini atmak isteyenler bu mesajı olacak direkt olarak. Başlatma mesajı. Mesela buraya başlık. Eklenen içerikler. Hızlı ve öfkeli yazdım mesela. Bunu şu anda yapıyorum. Uygulamaya girdiğimizde siz de göreceksiniz. Hızlı ve öfkeli. You falan. Siz burayı istediğinizi yazabilirsiniz veya farklı bir duyuru da yapabilirsiniz. Ben bunu kaydediyorum. Burada bir daha gösterme seçeneğini aktif edebilirsiniz. Numara dediği hayır. Bunu numara yaptım yani hep görünsün her girdiklerinde. Şimdi sonrasında tasarım bölümüne geliyoruz. Buradan renkleri değiştirebiliyorsunuz. Ben buna dokunmayacağım. Renkleri, yazı tipini değiştirebiliyorsunuz. Bakın. Burada birkaç tane yazı tipi var. Sohbet sesleri, bu önemli değil. Menü tablo menü tercih ediyorum. Şurada bakın. Şurada da şu ikinciyi seçin menü yapısında. Bunu kaydedelim. Evet. Şimdi kaydettik. Burada ana simgeyi değiştirebilirsiniz. Üst çubuk simgeleri mesela bakın. Burada paylaşma yeri, bildirimler butonu, arama yeri. Mesela bak şunu çıkartalım. Şöyle tek tek gidip çıkartıyoruz. Evet, bu çıktı mesela. Paylaşma bölümünü çıkartalım. Mesaj bölümünü çıkartalım. Tamam. Şurada arama bölümüne getireceğim ben. Evet, arama bölümüne getirdim. Bunu kaydettim. Uygulamanın üst tarafına görünecek simgeler. Bakın burada açılış resmi ne olsun istiyorsunuz mesela. Ben açılış resmi olarak bir şey ayarlamıştım. Şuradan hemen koyayım. Mesela farklı bir uygulama için koydum. Yaptığım şeyi buraya koydum. Kaydettim. Bu uygulama açıldığında çıkacak resim. Fotoğraf. Kaydediliyor. Evet, kaydetti. Şimdi arka plan resmi koyabilirsiniz. İstediğinizi koyabilirsiniz. Burada en önemli yerimize geldik. Bölümler. Şimdi bölüm oluştura basacağız. Mesela hangi diziyi koymak istiyorum? Şurada bakın. Burada seçmemiz gereken video. Videoyu seçtikten sonra mesela hangi diziyi koyacaksınız? Veya hangi filmi koyacaksınız? Şuraya Hızlı ve Öfkeli 9 yazalım mesela. Hızlı ve Öfkeli 9. Evet. Şurada gelişmiş ayarlarda menüde gösterme. Mesela kategori oluşturacağız. Filmler kategorisi. O yüzden bunun menüde gösterilmemesi lazım. Bunu aktif edin. Şimdi bakın burada kaynak URL'si istiyor. Geldik burada en önemli yere.
Burada yapmanız gereken şeyi size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, oraya bir kaynak URL'si eklemeniz gerekiyor. Mesela ben bu siteye girdim. Bu sitede ikinciyi seçtim. Türkçe altyazılı seçeneği seçtim. Hızlı ve Öfkeli 9. Bu üstten linki kopyalayın. Sonrasında atmamız gereken yeri size göstereyim. Buna tıkladık. Şu sağ üstte arama bölümüne tıkladık. Bu linki yapıştırdık. İlerledik. Evet. Şimdi burada reklamlar çıkacak. Reklamlar bir geçsin. Burada linki kopyaladıktan sonra tekrar sitemize geldik. Kaynak URL'si kısmına bunu yapıştıracağız. Yapıştırdınız. Burada gelişmiş ayarlar bölümü var. Bakın buraya filmin posterini ekleyebilirsiniz. Şuraya Hızlı ve Öfkeli 9 posteri yazalım. Hızlı ve Öfkeli 9 mesela. Evet. Bunu resmi indirdik. Gördüğünüz gibi. Evet. Şuraya geleceğiz. En altta menü simgesi. Dosya seçelim. Dosyalar. Fast and Furious bakın burada çıktı. Kayıt ettik. Kaydedildi. Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu Google'u silebilirsiniz. Tamam, Google silindi. Şurada bölüm oluştur diyeceğiz. Bu defa menüde görünecek şeyi oluşturuyoruz. Mesela siz burada sub menü yazıyor. En sağda. Ona tıklayacağız. İsmini yapacağız. İsmini filmler yapacağız. Filmler. Burada bölümler yazıyor ikinci sırada. Burada tüm açtığınız bölümleri göreceksiniz. Buraya Hızlı ve Öfkeli 9 ekle diyeceğiz. Hızlı ve Öfkeli 9 bunun içinde görünecek. Arka plan resmi ekleyebilirsiniz. Bunu şöyle yapın. Bakın şu ikinciyi seçin menü yapısında. Mesela menü simgesini seçmemiz gerekiyor. Menü simgesine Netflix'i koyalım şöyle. Tamam. Bunu kaydettik. Gördüğünüz gibi. Kaydoldu. Aynen. Şimdi mesela bir de canlı yayın koyalım. Video dedik. TRT1 mesela. Evet. Buna menüde gösterme yapacağız. Menüde göster seçeneğini Türkçe çevirirseniz numara olarak çeviriyor. Ona basın.
Tamam. Şimdi bunu nasıl alacağız? Buraya geldik. TRT1 izle dedik. Direkt sitesi bu. Engelleyelim şunu. Sitesi bu arkadaşlar. Üstten linki kopyalayın.
Ne? Oğlum size her şeyi
Linki kopyaladınız. Tekrar uygulamamıza gelin. Şu üstte yapıştırın ya. Evet. Girdi şu an. Hemen kaynak bunu tıkla. Bu reklam 5 saniye sonra kapanacak. Reklam kapandı. Linki kopyala. Evet.
Onu
Kaynak olarak yazan kısma yapıştırdık. Şimdi şuraya geleceğiz. TRT 1 logo yazacağız. Görsellere gireceğiz. Bakın TRT1'in logosu burada. Resmi indir. İndirdik. Şuraya geleceğiz. En alttaki yere menü simgesine geleceğiz. Dosyalar TRT1 logosunu ekledik. Gördüğünüz gibi. Bunu da filmlerin içine koyalım mesela. Şuradan Hızlı Öfkeli 9 ekledik. Şu bölümler kısmına tıklayın alttakine. TRT1 ekleyin. Ekledik. Evet. Kaydedelim. Tamam. Şu anda neredeyse bitti uygulamamız. Şu sol kısımda Download App yazıyor. Ona basın. Sizi buraya atacak. Download'a basın. Dosya indiriliyor. Dosya indi. Şu an Türkflix. Bakın gördüğünüz gibi bizim logomuzda görünüyor. Koyduğumuz logo. Kabul ettik. Yükleniyor. Tamam. Şimdi bunu açacağız. Evet. Ben diğer uygulamam için yapmıştım. Mesela bak, eklenen içerikte Hızlı Öfkeli You. Tamam basacaksınız. Bakın filmler bölümü. TRT1. Gördüğünüz gibi açıldı.
Muammer var. Bu vaziyette.
Filmler de aynı şekilde açılır. Bir sitede olmadıysa farklı bir site deneyin. Bu kadar basit. Buraya her türlü şeyi ekleyebiliyorsunuz. Her türlü düzenleme yapabiliyorsunuz. Mesela filmler bölümüne de fotoğraf ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Filmlere tıkladığınızda bakın ikisi de çıktı gördüğünüz gibi. Burada maç yayınları da, buraya maç yayınları da ekleyebilirsiniz. O biraz riskli bir iş. Ben şu anlık bunu gösterdim. İleriki zamanlarda maç uygulamasını nasıl yapacağınızı göstereceğim. Uygulamayı bu şekilde yapabilirsiniz. Her türlü özelleştirme yapabilirsiniz. Orada farklı farklı şeyler var zaten. Siz seçebilirsiniz orada hepsini. Daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.